Ve bu benim kart serimin dördüncü serisi. Arkadaşlar, bu arada dördüncü seride bir farklılık yok mu? Bakın, bu yoktu mesela Kral Şakir. Mesela kart serimde Kral Şakirlilerden bu yoktu mesela. Mesela hangisi yoktu başka? Bakayım. Mesela bu yok, bu yoktu, bu yoktu, bu yoktu. Kart serimde bu var mıydı? Yoktu herhalde. Vardı, vardı. Mesela bak, kart serimde Huggy Wuggy olarak bu yoktu. Brawl Stars olarak bu yoktu. İşte yani kart serim dördüncü. Arkadaşlar, bu arada kart serim 10'da bitecek, haberiniz olsun. Final yapacağız yani onda. Arkadaşlar, bu arada bu videoya 12, 20, 16 like beklerim. Ha yani. A bu arada arkadaşlar, sadece bu kartlarımı göstermiyorum da üstte güneş sistemim var. Bakın. Ha bu arada Alex var ve İrfan Can Kahveci var. İrfan Can Kahveci var. Bakın. Güzel değil mi? Hoppa, sallanıyor, sallanıyor. Arkadaşlar, bu arada ben salladım bu arada öyle kamerayı ben. Yani bu arada bu Abu Bakar mıdır sence? Abu Bakar, Icardi çakar. İrfan Can Kahveci bakar, Icardi çakar. Şaka yaptım. İrfan Can Kahveci bakmaz, golünü çakar, Icardi bakar. <laughs> Minik bir espriydi. Bu arada şimdi yine yapacağım her zamanki videomdaki esprimi. İrfan Can Kahveci gol. Alex gol. Alex gol. Gomis gol. İşte böyle işte yani. İşte böyle şimdilik espriler yaptım. Messi gol. Messi gol. 92 numara Messi. Bu arada kart serimin ikinci serisinde güzel şeyler yapmadım mı? Bu arada burada da benim adım var, bakın. Deniz Emir. Bu arada kart serim çok güzel. Yani. Bir de burada benim adım var, bakın. Bir de Fenerbahçeli kutum var orada. Yani şimdilik herkese iyi akşamlar. Bay bay. Konnichiwa. Konnichiwa. Herkese iyi akşamlar. Herkese selamlar. Herkese iyi geceler.